Bir can mı var? Ne kesiyoruz? Talos mu kesiyoruz? Troll King mi kesiyoruz? O neymiş? Tamam bir dakika. Madem madem şarkıya girdik. O zaman P K'da Dradmer'i kesememiş olabilirim. Ama bu hala iyi oynadığımız gerçeğini değiştirmez. Gel lan buraya. Kanka şarkıyı açtım. iki K S atayım. Şş, gel.
They done let me out. They done called my name. They done read the four chapters.
Bizi siktiler ki burada amına.
Now I'm back.
Şuna bir daha vurayım.
I've been born again. Master, hit the switch.
C P bitiyor, C P bitiyor, C P bitiyor.
Igor, he's alive.
Lan dön şuna vur Vant'ın. Al sana C C aldım amına koyayım ha. Dön şuna vur.
Yeah. You, yeah.
Şuna vur.
Sound it off. Sound it off. Yo, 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 let's start riding. My flows bring the tide in. My John Cochran, draped and pride in.
Ama size de söverim ha.
I shagged her before you married her. Took the ring, pawned it for an Acura.
Şş, çık lan oradan. Aldım sana C C.
Doc, breaking the sound barrier. Concord bullet, fofo bullet. Got your camp running, used it for footage. Brick City suspects put it.
Daldılar ki buna amına.
Yo, watch me leap through trees, attacking sharks in the deep blue sea. Aim lock on, golden eye, war in the snowstorm with double O on.
Tek nine öldü mü? Öldü. Tamam. Bizim de kumarımız biter dayı.
K blow your horns, put you in I C U, getting blood drawn.
Bana bir tane price lazım.
That did it off of Adam F. Hall. I move like Robotron. Turn the lights on.
Price lazım dayı, burada bir şey yok.
Yo.
Bu şarkı
Fat ass. Smoking weed. Come on.
biraz daha oyalanırsan amblem beşten M'ye düşecek.
What I want everybody to do right now is blow your motherfucking horns.
Kanka ne yapayım oğlum? Görmedin mi partiyi?
Yo. Louder. Yo. Louder. Yo. Yo. If you want that shit, that hardcore rough shit, motherfuckers blow your horns. Just smash up, crash up. If you want that shit, that smoking fucking bitch shit, motherfuckers blow your horns. Just smash up, yo, crash yo, up.
Ya ama sikerim ha.
Yo, I'm hunger to hungry to hungriest.
Vallahi söveceğim dayı, bu neymiş amına?
Pack two cannons by the pancreas. Your whole camping list, abandon ship.
Hadi atla yok. Hemen hemen.
Put your knuckles up and dance with it. I'll shut down cops, steal they badges. Off of Operation Kill the Rabbit. P P P niggas be jacking cabbage.
Şarkıyı birazcık kısayım.
Pull a mask up, laughing at ya.
Devo'yu alalım partiye. Oğlum Mehmet mi var lan çarda? Baba kill ne zaman alacağım baba? Kanka adamlar ölmüyor, ne yapayım?
Fuck me, belly walking out for a thieving ass.
Atak S C basmayalım please, boşa gidiyor. Ay amına. Şş, çarda Mehmet mi var lan? Mehmet T S'de misin?
You retire.
Sound resumed.
Mehmet T S'ye gelsene lan. Mehmet nerede amına? Şş Memo. T S T S.
It's bricks, so y'all hit the fallout shelter.
Bugün oğlum kill alamadık lan. sekiz yüz N P kasmak ne amına koyayım. Geldim çek. Dur nerede bu Mehmet? Ha.
User was moved to your channel.
Mehmet hoş geldin Kardo.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar.
Aleykümselam.
Pas konuştuğum şimdi.
Kanka o şey, o partiyi oynar mıyız lan acaba? Adamlar sekiz kişi de. Tek price galiba.
Ya oynarız, en fazla ölürüz, ne yapacağız? Hangi yöndeler?
Nasıl en fazla ölürüz oğlum? Bowl'dalar. Gel gel bowl'a gidelim.
Tamam.
En fazla ölürüz ne Mehmet? Bizim öldüğümüz nerede görmüş ama? Dante'nin şarkısını aç bir de onda kill alama. Dante'nin şarkısı ne lan? Ben bilmiyorum şarkıyı.
Kaptan X'te kim var? Hasan mı var?
Kanka yok, Cevo var da o şey A F K. Bir saniye, bir saniye adamları. Şu şarkıda da ben gaza geliyorum. Tamam. Hazır Mehmet. Verdiğin isim düşer.
Bismillah.
Mage var ortada gördüysen.
Yanaş. Lady Paraziti. Dön arkana. Birli süperli üzerine gelecek. Torment'i de yedi. Devam et o birliğe. Yanaş. Tekrar Malis. Dön arkana birle. Bekle. Torment geliyor. Yanaş. Bırak onu, Mage'ye dön. Torment'le çektiğine dön bir daha. Torment'li bu. Kür gelirse Malis vereceğim. Yanaş.
Ananı avradını beş bin yedi lan.
Ya.
dört bin beş yüz seksen amına.
Tamam dön. Bir Priest kestireceğim. Hazır yanaş.
At at at.
Torment üstü paraziti yedi. Tekrar Malis'i geliyor. Yedi Malis'i. Birli Malis. Birine des mi atıyor bu?
Evet evet.
Bende bukta adam kalmış. Göremiyorum o asası. Muhtemelen asastır yani kaçırmış.
Oğlum şuna bir patla lan Vantan.
Tekrar bir Malis verdim. Belki kürü gelmiştir.
Ben yanlış şarkıyı açtım bu arada. Amına koyayım ya. Yanlış şarkıyı açtım dayı. İyi yayınlar Umut. Eyvallah Kira, hoş geldin. Ben bu şarkıyı açacaktım. Gittim neyi açtım? Saçma sapan şarkıda gaza geldik. Kafa koparıyor çar. Çar vuruyor ya. Çar insan değil oğlum. Baksana. dört bin yüz kırk beş A P full dex. Böyle geziyorum üç bin dokuz yüz seksen iki. Gel Panzer dayı var. Gel Mehmet gel.
O da ölümsüzlüğün şifresini bulmuş değişik bir adam ya.
Valla. Gel gel burada parti var.
Feride Limon'u.
At Lemon'a bir şey.
Mayıs'ta geliyor.
X P attı amına.
Tormentli orası. Okçu hazır. Kaçan.
Görüm.
Parazit. Uçaksın. Malis. Geri çekti. Orospu. Puan attı. Limon K'da ölmeyeceksin.
Çıktım bir tur.
Ters yaptım.
Kanka sana C C alacağım da uzaksın. Öldün ki amına.
Buradan kalan küçülme toplarını da alayım.
O ne oğlum? Onların hepsi Wanted'ı mı kovalıyordu?
Şu Emre'yi falan öğreneyim. Jeton gelirse P K'ya. O da köşeye sağ.
Amına koyayım, arkamızda şey varmış. Ay ay ay. Kanka senin orada yakalanman sıkıntıydı.
Ben yine soldan çıktım.
Geldim geldim. Kanka orada bana bir kör attılar. yetmiş saniye falan sürdü. Galiba ben körü dur atladım amına koyayım.
Ee, bir Asas'tan bir okçudan yediysen bilmiyorum artık. Senin ekranını görmedim. Okçu da vardı ya.
Dur dur, daha ısınmadık. Daha ısınmadık ısınmadık. Du Hast açar mısın kardeşim? Ha, Du Hast mı Dante'nin şarkısı? Tamam, onu da açarız. Nerede lan bunlar?
Ya biraz kaos ortamı olsa hani kenardan kıyıdan daha iyi iş yaparız.
C Enes boşta mısın lan? Gel Enes gel. Kanka quest'teler dolar ya. Gel gel burası.
Bekle. Dön. Arkanı dön. Tek tek yiyecek Marisi dedi.
Geldim. Hazır.
Tekrar torment verdim. Sablors. Limon kaldı ölme.
Ben sıkıştım sıkıştım sıkıştım. Amına koyayım ya.
Kaldıracağım seni, kaldırdım. No P K go. Parazit. Malis. Beni gör. Benden taraf meci var.
Amına koyayım ölmedi.
Ezik meş.
Hazır hazır mage hazır.
Torment, Torment'le. Meşten sonra parti başkanına.
Mage'e bir şey at ölsün.
Tekrar atacağım. Meci doldurdum. Vur.
Tamam tek yedi.
Panzer Malis.
Panzer ölmez. O siktir panzere ya.
Arkayı gör. Belli. To Toru bekle. Parazit Lady Torment düş.
Hazır.
Ton, ton, ton çekti.
Son attı.
Birliğe yanaş. Düz Malis.
Lan nasıl ölmedi o amına koyayım?
Sende kalacak o. Aşağıda aşağıda adamı vardı.
Niye ölmüyor lan?
Bunun da gitti.
Kanka adam ölmüyor. Aleykümselam aleykümselam Fersay hoş geldin.
Beyler bir de şunu.
İlerle. Benim bir tur kaçmam lazım. Beni gördü, beni ayıklayacak bunlar.
Kim lan?
Tam arkana bak görürsün.
Aldım sana C C.
C S'liye tek atar mısın? Yanaş, süperi değdi. Dur üstüme geldi. C S asaslara karşı çok işe yaramıyor. Meci de var. Malis. Bizim adam ölecek. Sollu. Ebeliyak.
De. Aleykümselam.